Yüz ölçümü 10.908 kilometre kare. Başka bir deyişle hemen hemen Konya ile aynı büyüklüğe sahip ve Konya kadar yakın ve sıcak. Başkenti Priştine. Nüfusu yaklaşık 2 milyon. Balkanların en yeni ülkelerinden Kosova'dayız. Burası başkent Priştine. Hareketli caddeleri İstanbul'u anımsatıyor. Şehre damgasını vuran camiler Osmanlı döneminden kalma. Gözün alabildiği her yerde Osmanlı eserleri hakim. Burası Kosova'nın en büyük ikinci şehri Prizren. Türklerin ağırlıklı olarak yaşadığı şehirde Osmanlı izleri daha belirgin bir şekilde hissediliyor. Bu arada yaşayan Türk nüfus Osmanlı Devleti döneminde Konya Karaman, Bolu ve Sivas şehirlerinden gelen halkın torunları. Tarihi Prizren şehri Osmanlı kimliğiyle öne çıkan kadim bir mekan. Şar dağlarıyla çevrili bu kente yaklaşınca göze ilk olarak 590 metre yükseklikte bulunan kale çarpar. Şehir İstanbul'un fethinden tam 2 yıl sonra Osmanlı topraklarına katılır. Osmanlı Rumeli Beylerbeyliği olması sebebiyle Prizren şehri, Balkanlardaki Türk izlerinin en yoğun olarak görüldüğü şehirlerden biri. Şehrin merkezi sayılabilecek Şadırvan, Sinan Paşa Camii, Bayraklı Camii ve daha pek çok eser Osmanlı Devleti'ne ait.
Bu şehir tipik bir Anadolu kenti. Tarih kokan Osmanlı evleri genellikle iki katlı. Evlerin yüksekliği ise 4-5 metrelik duvarlarla çevrili. Bu duvarlar evin güvenliğini sağladığı gibi ev içinde olup bitenleri saklama görevi de görür. Yani kısaca mahremiyetin bir başka adıdır Prizren evleri. Balkan coğrafyası Osmanlı kültür ve medeniyetinin en canlı yaşandığı, hoşgörünün abideleştiği bir belde. Bu bölgeler fethedilirken pek çok Osmanlı hükümdarı şehit oldu ve birçoğunun şehit bedeni Balkanlarda defnedildi. Dost ve kardeş ülke Kosova'da hüzünlü fetih öykülerine tanıklık etmiş bir Osmanlı sancağı. Burası Mitrovica'ya bağlı Gazi Mestan kasabası. Murat Hüdavendigar ya da bilinen ismiyle 1. Murat, Kosova Meydan Muharebesi'nde şehit düşer ve iç organlarıyla birlikte burada defnedilir. 1389'da Kosova Savaşı ile Haçlı ordusu bir kez daha yenildi. Ne yazık ki bu şanlı zafer çok büyük bir acıyla neticelendi. Savaş sonunda yaralıları ziyaret eden 1. Murat, gazilerden bir istekleri olup olmadığını soruyordu. Yaralıların arasından iri cüsseli bir kişi doğruldu. Müslüman olmak istediğini söyledi. Miloş ismindeki bu şahıs aynı zamanda Sırp kralı Lazar'ın damadıydı ve İslam dinini seçmesindeki korkunç gerçek çok geçmeden anlaşıldı. Padişaha doğru gelen bu şahıs elini öpecekmiş gibi eğildi, bir anda ve yıldırım süratiyle koltuğunun altında sakladığı hançerini çekti. Gazi Hünkâr'ın göğüs ve karın boşluğuna sapladı ve Gazi Hünkâr o sırada şehit oldu. Sultan 1. Murad'ın hançerle parçalanan bağırsakları şehit olduğu yere Gazi Mestan kasabasındaki bu türbeye defnedildi. Bedeni ise çok sevdiği Bursa'da toprağa verildi.